Evet, yani son iki yıldan beri e, Arsuz'un ilçe olmasından dolayı Arsuz'da esnaflık yapmaya kalkışan esnaflarımız maalesef e, Hatay merkeze gitmek zorunda kalıyorlar. Bununla ilgili e, bütün siyasi partili milletvekillerimizle falan görüştük. E, beş bin üç yüz altmış iki nolu yasada e, altıncı maddede sadece bir mevzuat değişikliği yapılması gerekiyor. Bu mevzuat değişikliğinde E, o da olmayan ilçelere en yakın, coğrafi olarak en yakın e, ilçedeki, yerdeki iktisat odalarına gönderilmesi diye bir sadece böyle bir basit mevzuat değişikliği maalesef iki yıldan beri yapılamadı. Yani biz o mecliste ne, hangi yasaların nasıl çıktığını görüyoruz. Yani bu kadar insanları e, mağdur olduğu bir konuda e, bugün Arsuz'dan İskenderun'a gelecek bir vatandaşımız İskenderun'dan Antakya'ya gidecek, oradan bir belge alacak, geri dönecek. Ya da şuradan Karaağaç'tan düşünün, İskenderun'a gelmesi on dakika, İskenderun'a gelecek, buradan Arsuz şey, Antakya'ya gidecek, oradan işlerini halledecek, tekrar geri gelecek. Yani yetkililere seslenmek istiyorum. Yani artık bu esnafın sesini duysunlar. Lütfen bu yasa değişikliğini yapsınlar. Bu esnafın e, bu sıkıntısını da bir an önce gidersinler. Biz bunu istiyoruz. Ne biliyor ya, öyle diyorum yani bugün bir kredi çekecek esnaf odadan belge alması gerekiyor. Bunun için Antakya gelecek İskenderun'a, İskenderun'dan arabaya gidecek, Antakya'ya gidecek. Arsuz'daki esnafımız yine ona keza. Yani bunun e, bir an önce bu bürokrasi e, engelinin bir an önce aşılması gerekiyor. Yani ben buna hiçbir siyasi partinin de bununla ilgili yapılacak çalışmaya karşı geleceğini de düşünmüyorum. Yani bu üstelik sadece bizim e, Arsuz'la ilgili olan bir sorun da değil. Yani Türkiye'nin birçok yerinde bu tür sorunlar var. Yani hani biz bürokrasiyi azaltıyoruz, bürokrasinin e, zorluklarından insanları kurtarıyoruz deniliyor ama e, bir taraftan da işte böyle sorunlar çıkıyor. Yani bunların aslında e, bu yasalar belirlenirken çok önceden düşünülüp e, bu aşamaya bile getirilmemesi lazımdı. Yani şu an iki yıldan beri esnaflarımız sıkıntılı. Arsuz'daki esnaf bağırıyor. Başkanım bizi ne zaman kurtaracaksınız? Yani ben her zaman Antakya'ya gidip gelemem. Bugün düşünün, e, bakkal esnafı veya küçük esnafların çoğu kendi iş yerlerini ya kendisiyle ya da ailesiyle dışarı bir kişiyle veya ailesiyle beraber yürütüyor. Yani e, bazı esnaflarımız belki de işini görmek için de Arzu, İskenderun'dan, işte Arsuz'dan İskenderun'a gelip İskenderun'dan Antakya'ya giderken dükkanlarını kapatıp gelmek zorunda kalıyorlar.